Cümleten hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra tekrar bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, birkaç aydır video atmıyordum yan kanala. Ana kanala zaten hiç atmıyordum. Bu arada bir istek atmış, şöyle kapatayım. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Brawler Ash hesabındayız ve bu hesapta tamı tamına 170 taş var. Bir de diğer 20 taşı da nereden buldun diyecek olursanız Supercell daha önceden beleş dağıtmıştı. Beleş 20 elmas vermişti. Oradan aldım. Şimdi lafı uzatmadan hemen Brawl Pass'imizi almaya başlıyoruz arkadaşlar. Önce şöyle bir SS de alalım. Şunu da SS alalım arkadaşlar. Evet. Brawl Pass açıldı. Dur, sesi de çok açma. Sesi de full kapatmışız. Neyse. Şimdi arkadaşlar ben 2 dakika şu altınları toplayıp hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, altınları topladık. Şimdi de önce hemen aşımızı alalım arkadaşlar. Aşı da alıp hemen birkaç tane rozeti açık. Hemen onları toplayalım. Evet. Yeni karakterimizi açtık gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi hemen 2 dakika videoyu durdurup rozetleri toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, rozetleri topladık ve Ash'ın da yeni görevi gelmiş hemen. Neyse, şimdi lafı uzatmadan hemen Prenses Shelly'yi de alalım. Evet arkadaşlar, bu kostüm de bayağı güzel duruyor. Şöyle SS alalım. Bu kostümü bir kere denemiştim ben, bayağı güzeldi. Hatta yan hesabıma da Brawl Pass almıştım ama videosunu çekmemiştim arkadaşlar. Neyse, şimdi lafı uzatmadan hemen kutularımızı açalım ama kutuları açmadan önce bir oranlara bakalım. 757 tamam. Şöyle hemen eşi seçelim. Profili de eş yapalım da. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim, kusura bakmayın, küçük bir işim çıkmıştı da. Evet, şimdi hemen kutularımızı açalım. 101 altın. Evet, şu an bir şey çıkmadı arkadaşlar. Şu rozet paketini de en son açalım. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim, gene bir iş çıkmıştı da. Neyse. Oralara takılmayın arkadaşlar. Şimdi hemen ben şöyle kutuları açmaya başlayayım sizin için. Şöyle çok az kutu var arkadaşlar bu arada. Çok fazla 62. aşamaya kadar ilerleyemedim. Zaten Brawl Pass'i açacağım için gerek duymadım. Bu hesabı da zaten elbet bir gün fullleyeceğim arkadaşlar Brawl Pass'ini. Şu an hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar büyük kutulardan. 49 yazdı. Zaten bir şey çıkmayacaktı. Şimdi şöyle arkadaşlar, Oranımıza bakalım. 808 güzel. Bu arada güç puanlarını da biriktirdim epey arkadaşlar. Belki bir efsane. Oo, 7 yazdı arkadaşlar. Şu an çok fazla tepki vermedim. Evet, aksesuar çıktı. Ve Gale çıktı arkadaşlar. Yani ikinci kromatemizi de çıkardık. İlkini zaten aldık. İkincisini de çıkardık. 7 yazdı. Öyle şekil. Öyle çıktı işte. Neyse arkadaşlar. Şöyle diğer kutuları da açalım. Şöyle bir efsanevi patlatsa iyiydi Supercell. Ama patlatmadı maalesef. Neyse, alt ücretsiz Brawl Pass'te bir tane mega kutu kalmıştı. Şunu da açalım hemen. Ve 6 yazdı arkadaşlar. Mükemmel. Şöyle açalım. Oo, Mr. P çıktı. Bayağı iyi. <laughs> Favori karakterim. Evet arkadaşlar, bu videoda da görmüş olduğunuz gibi o fındık kıran Gale da gelmiş arkadaşlar. Bu videoda görmüş olduğunuz gibi 3 tane karakter çıkardık. Bir Ash çıkardık, bir Gale çıkardık, bir de Mr. P çıkardık. Şöyle gösterelim hemen. Şimdi hemen arkadaşlar şu güç puanlarını hemen hızlıca Ash'e verelim. Zaten bu güç puanlarını ben Ash için biriktiriyordum arkadaşlar. Aa, rozet paketi kalmış. Hemen şunu da açalım. O Mr. P'nin alkışlayan emojisi çıkmış. Baya güzel. Benim ana hesaba bir türlü Mr. P'nin emojisi çıkmadı arkadaşlar. Aa, dur dur, Mr. P'ye değil. Direkt aşağı verelim de. Aş mıdır eş midir artık nasıl söyleniyorsa. Şöyle hızlı hızlı. Video bu arada 5 dakika olacak arkadaşlar. Az kaldı. Aha, altta da 50 güç puanı var. Bu alt ücretsiz Brawl Pass'ten de biriktiriyordum arkadaşlar. Evet. Bütün güç puanlarını verdik galiba. Evet arkadaşlar. Aha, bir de üstte bir tane kalmış. Şöyle şuna da verelim şöyle. Şimdi hemen arkadaşlar maxlayalım direkt hızlı hızlı. Evet, 7 yaptık arkadaşlar ve direkt aksesuarı açtık. Şöyle şunu da şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar isterseniz bir şöyle deneyelim kostümü. Bir de neydi? Ha, aşı. Önce bir Shelly deneyelim arkadaşlar. Prenses Shelly. Bakalım nasıl bir kostümmüş. Bu arada arkadaşlar videoyu köyden çekiyorum şu an. Köyde de bazen internet çekmediği için yani idare etmeye çalışıyorum bir şekilde arkadaşlar.
Allah. Böyle bir şey fırlatıyor arkadaşlar. Nasıl diyeyim? Kurbağa gibi. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar döndüm. Bir sorun olmuştu da. Oyun kafayı yemişti. Kaybettik. Neyse bir daha deneyelim arkadaşlar. Tam gösteremedim size kostümü. Yani kostümün atış efektini. Şöyle hemen deneyelim. Şöyle kısayım ki sesi arkadaşlar. Sesim duyulsun. Şöyle şuradan Nita'ya tuzak kuralım hele. Yakaladım seni Nita. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle şu yükü de kıralım hemen. Neyse bunun için o kadar ulti kullanmaya gerek yok ama bir yanıma yaklaşsa öldüreceğim. Bak bak pişmiş kelle gibi <laughs> sırıtıyor. Ulan, tamam lan sana inat kullanacağım bu ultiyi. Sen kaşındın. Evet. Gelin bakalım. Hadi bakalım seni de öldürelim Rico. Evet. Şöyle şu yükleri de toplayalım. O üstte de epey yük kaynıyor arkadaşlar. Ve seni de öldürelim. Mükemmel. Tamam. Bunu da öldürdük. Şu an 3 savaşçı kaldı arkadaşlar. Şöyle şunu da öldürelim. Aa bak üzülüyor. <laughs> Bebek. Seni de öldürelim şöyle. Şuna da tek atayım. Evet arkadaşlar kostümü göstermiş olduk. Ultisindeki demin zaten ulti kullanmıştım arkadaşlar. Görmüşsünüzdür ama ben gene bir deneyeyim. Şöyle kurbağa fırlatıyordu galiba. Şöyle evet. Böyle kurbağa fırlatıyordu arkadaşlar. Evet. Kostümümüzü denemiş olduk. Şimdi hemen eşi deneyelim. Diğer karakterleri zaten denemeye gerek yok arkadaşlar. Zaten eski karakterler olduğu için biliyorsunuz nasıl olduklarını. Neyse şimdi hemen eşi de denedikten sonra videoyu da burada sonlandıracağız arkadaşlar. Evet. Şöyle hemen. Hayır hayır, ölme ölme. Öldür şunu, öldür şunu. Heh, helal sana. Evet. Şöyle şu eş de bir yavaş doldurmasa güzel olacak ha. Artık eş midir, aş mıdır her neyse. Şöyle gönderelim hemen fare ordumuzu. Hadi hadi yakalayın şunu. Hah tam yetti. Ulan ne kadar hızlı gidiyor bu farelerde.
Evet arkadaşlar, karakteri de böyle göstermiş olduk ama hesaplaşmaya bayağı bir erken kalmışız. <laughs> Şöyle hemen. Gel bakalım Penny. Şöyle tam mermilerimi doldurayım. Sana da şöyle bir tane çakayım. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yeni kostümü ve yeni karakteri de böylece denemiş olduk. Evet. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı, kanala abone olmayı, özellikle de bildirimleri açmayı unutmayın. Ha bir de en önemlisi, tekrar söylüyorum, yorumlarınızı da bekliyorum. Ha bir de videoyu da kapatmadan önce arkadaşlar şu karakterleri de bari yükseltelim de şöyle bütün hepsinin aksesuarlarını açalım şöyle. Açabildiğimiz kadar. Şöyle videoyu bir 10 dakika yapalım. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.